Mereşili kalabalık yere atlayabilirsin kankam. Sıkıntı yok. <clears throat> Az önce telefon falan çaldı, ben oynayamadım. Bir de M S'im vardı. Televizyon internete bağlıydı. Ondan dolayı oynayamadım biraz. <clears throat> Bu çılgın ritimlerdeki yere atlayabilirsin bu arada. Sıkıntı yok yani. Kadir hoş geldin bu arada kankam. Başlar başlamaz M yirmi dört mü? <clears throat> Burada seri loot yapıp çıkalım, bu çılgın ritimlerdeki yerleri falan basalım. M dört sesi mi lan?
Yok yok, M dört değil o, M dört değil o. Tamam, M dördü alacaksan al.
Arada sıkıntı yok. Oha, çift M yirmi dört buldum anasını satayım ya.
I got supplies. I got supplies.
dört x falan bulan olursa alırım. Oyun M S verme gözünü seveyim ya.
I got supplies.
Aa, Mosin mi o? Ben onu çok seviyorum.
Mosin mi? Ana. Mosin Kar doksan sekiz de aynı bu arada ya. Değişen hiçbir şey yok.
Lan Mosin çok güzel ha. Şarjör değiştirme sesi falan. <coughs> Kablo var.
I got supplies. I got supplies.
Oyun dürbünleri kapatmış galiba.
Neyi kapatmış?
Oyun diyorum, dürbünleri kendi kendine kapatmış galiba.
Sorma sorma.
Dikey lazım mı?
Buradan çıkalım artık ya.
Tamam.
Yok mu bir araba falan, buradan çıkalım.
Dikey lazım mı?
Ben bana lazım değil. Zaten dikey kullanacak bir silah bile bulamadım yani şu an. Rezalet durumdayım.
Ben M dört buldum. beş elli altı verebilirim isteyene.
Marked a location. I'm out.
S K S'yi ne yapayım ya?
Need ammo.
Ben Uzi oynayacağım bu el ya.
<laughs>
I'm out. Need ammo.
Yok silah, silah çıkaramadık madem.
Bu hayat beni çok yordu.
<laughs> Melih hemen bir araba bul ya.
Dikey isteyen varsa söylesin, verebilirim. <coughs> Bakmıyorum
I got supplies.
Buggy'yi alayım.
Watch out. Marked a location.
Oha oyun çöktü lan. Ne oldu?
Biriniz gelsin benimle.
Heh.
<clears throat> Espa sen de bizden tarafa doğru gel. Ver baba A K M'yi, ver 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 ver. beş elli altı attım, dikey attım, M dört dipçik attım.
Ana ben kim var? Ha,
Lazer var mıydı bunda ya? Yokmuş. Hadi çıkalım buradan. Nereye gidelim? Şuraya oynayalım.
Go ahead. I'll look for a vehicle.
abi
Efendim?
ben beş dakika A F K'yım da dursana, durabilir misin şurada bir yerde?
Tamam, sıkıntı yok. Abi M S verme ya. Çıldıracağım şimdi. Bu çılgın ritimler yerine git kanka Melih. Oraya gidelim. Hemen oraya bir basalım bakalım kimse var mı? Gerçi elimde hiç loot yok ama artık yapacağız bir şeyler.
Marked a vehicle.
Abi ne oluyor ya?
Yukarıda iki kişi var.
Geldim.
Yukarıda iki kişi var Kadir. Tepemize iniyorlar. Şu an iniyorlar. Şu an iniyorlar. Buraya iniyorlar. Geldi tepemde. Önüme iniyor. Yukarı indi. Yukarı indi.
Abi sen mi?
Lan bas şuna ya. Yok ben uçmayacağım. Ben bunlara oynayacağım.
Abi ben uçtum yukarı. Haberin olsun. Abi sen ölmeden ben geldim.
Follow me.
Hayır ya. Hemen nasıl bitirmeye oynuyor ya. İbnenin oğlu. Yok böyle olmayacak bu iş ya.